Risale-i Nur'a kuvvet vermek ve genişlemesine çalışmak ve şakirtlerini teşvik, teşvik etmek için teşvik etmek ve bir buz parçası olan enaniyetini tam bir havuz kazanmak için o dairedeki ab-ı hayat havuzuna atıp eritmek gerektir. Yoksa başka bir çığır açmakla hem o zarar eder hem bu müstakim ümmetin cadde-i Kur'an'ı bilmeyerek zarar verir. Belki zındıkaya bilmeyerek bir nevi yardım hesabına geçer. Tarihçi hayata geçen bir e, paragraf. İnsanın nefs-i emmaresi ve şeytan insana bazen müspet şekilde yaklaşır ve hizmeti inkişaf ettirme, e, daha çok kişiye ulaşma bahaneleriyle ciddi bir marifetullah eğitimi ve çalışması yapmadan, hizmeti ve benliğini doğru tanımlamadan bazı düstur dışı işleri yaptırmak ister insana. E, ve bunu yaparken de işte insanlara kuvvet vermek, e, sen söyle genişletmek adı altında yapar. O yüzden bu hizmette esas olan birinci adım nedir? Enaneti eritmektir. Bu enaneti eritmek peki nasıl olacak? Bu enaneti ve benlik eritmek ve düsturlara aykırı ve bencelerden kurtulmaktır. En büyük rehber ve hedefimiz, yani usul budur. Ondan sonra usulden sonra bir vusul, bir ondan sonra muvaffakiyet ortaya çıkar. Yoksa bu eğitimden mahrum bırakılan her nefis, her nefsin yapacağı fiiller bu kutsi hizmete zarar verip zındıka hesabına yardım hükmüne geçebilir. O yüzden Risale-i Nur'daki belki de bir kelimelik ikaz bizim için önemli bir rehber olması lazım bu noktada. Nedir o da? Ey nefsim. Ey nefsim. Yani benim için Risale-i Nur'un e, kuvvet vermek, gelişmesine yardım etmek, şakirtlerini teşvik etmek gibi şeyler olacak. Buradaki vazifem nedir benim? Başta nefsimi okumaktır, bu hakikatleri okutmaktır ve ondan sonra insanları teşvik etmektir. Fakat bunu yaparken de yapacağım en önemli şey nedir? Önce nefsi emmaremi, bir buz parçası olan nefsi emmaremi şahsı manevi havuzunda eritmektir. Peki buz parçası e, şeklindeki nefsi emmaremin <coughs> mahiyeti nedir? <coughs> İşte dediğin gibi hissiyat, <coughs> gurur, enaniyet, benceler, adavet, şöhretperestlik, riya, <coughs> bunları eritip havuz içerisinde bir havuzu kazanmak için uğraşıyoruz. Bunu yapmazsak o enaniyetle, o benlikle, o işte bencelerle bu sefer genişletme, daha çok kişiye ulaşma adı altında farkında olmadan bu metin cadde-i Kur'an'a zarar vermiş oluruz. Allah muhafaza zındık hesabına kuvvet vermiş oluruz yani. <coughs> Buradan aldığımız, buradan ayırdığımız her kuvvet karşı tarafa destek hükmüne geçer. Allah muhafaza etsin inşallah.